Merhaba, ilk olarak Aachen'a hoş geldin. Şimdi burada oturup konuş, sohbet edebileceğimiz bir yer arayalım. Ona göre so- sohbet etmeye başlarız. Neresi olsun?
Şu tarafları, şuralarda bir yere gidelim ya.
Tamam.
Arkada oturacaktık aslında.
Aa, Bismillah. Ay. Adım Ege Oğulcan Üstün. Alman Lisesi'nden geldim. iki bin yirmi üç senesinde mezun oldum ama abi yirmi dört mezunuyum. Şu anda R W T Aachen'da elektrotechnik okuyorum. Benim bölüm olarak kafamda hep bu bölüm vardı. Yani elektrotechnik okumak istiyordum. Fakat hani hangi şehirde okumak istediğimi çok karar veremiyordum. Yani ilk olarak kafamda benim de çoğu hani bizim okuldan mezun olan öğrenci gibi Münih vardı. Fakat yani hem bir sene hani okuduğum arkadaşlarımdan sonrasında mezun olarak gelmemin onların tecrübelerini duymam için daha iyi bir aslında bana sebep oldu. Yani daha çok duyduğuma göre hani onların bu ilk senede atılma muhabbeti olsun, işte sekiz dersi vermek zorunda olmaları gerekmesi falan. Bu stres ve hani şey beni çok fazla hani iyi çalışamayacağımı ve bu psikolojiyle çok iyi bir üniversite şeyi yaşamı geçiremeyeceğimi düşündüğüm için Aachen kafamda seçenek olarak daha çok ön plana gelmeye başladı. Tabii burada okuyan insanlarla da konuştukça, hani onların şeylerini daha çok duydukça hem şehrin daha bir öğrenci şehri mantığında ilerlemesi, yani öğrenci nüfusunun daha yüksek olması, daha hani küçük bir şehir olması ve aynı zamanda hani ekonomik olarak da di-, diğer şehirlere göre daha uygun kalması sonucunda bu, bu şehri ve bu bölümü tercih etme kararına vardım. Burada genellikle kışın çok fazla insan olmuyor. Genellikle çoğu insan daha hani yaz sömestrı başladığı zaman işte insanlar basketbol oynamaya, köpeklerini yürüyüşe çıkarmaya, sadece hani öyle güneşlenmeye bile gelen çok insan oluyor. Özellikle, e, tatil zamanlarında, hafta sonları falan burada boş yer bulunmadığı bile oluyor. Yani oturacak yer bile bulamıyoruz genelde. Ama şey olarak çok iyi. Hani öğrencilerin gelip rahatlamak isteyeceği ve en azından hani birazcık okul ve ders psikolojisinden çıkıp kendilerini sosyalleşebileceği bir alan oluşturuyor. Bizim bölüm diğer üniversitedeki hani dersler olarak birbirlerine çok benziyorlar zaten. Yani ben diğer arkadaşlarımla da konuştuğumda aldığımız dersler arasında Çok bir farklılık yok. Sadece bizim okulda birazcık daha, özellikle bizim bölümde, yani praktikum dediğimiz daha staj odaklı olan dersler daha erken semesterlarda başlıyor. Yani birazcık daha fazla bir şeyler ürettiğimiz ya da bir şeyler yaptığımız elle tutulur daha fazla projemiz ve dersimiz oluyor diğer yerlere göre. Şimdi bizim ilk semester'da Höhere Matematik dediğimiz fizik bir, Höhere Matematik bir, işte Mathematische Methoden der Elektrotechnik, bir de işte elektrotechnik bir gibi başka bakayım bir tane de proje dersimiz var. Yani genellikle çok temel dersler ve hani çok bölüme özgü sadece iki dersimiz var. Geri kalanlar genellikle, genellikle temel matematik ve fizik üzerinden işliyordu. Ama bu dönem iki tane praktikum dersim var. Bu derslerde işte bir tanesi informatikten, programlama üzerinden, bir tanesi de elektrikten iki tane staj dersim olacak. Bize bir şeylerin nasıl yapıldığını daha çok anlatmak yerine daha olarak uygulamaları gösterdikleri iki, iki ders çeşidi. Sınav sisteminden biraz bahsedeyim. Şimdi derse her sene kayıt olman gerek. Her semester derslere kayıt oluyorsun normal sistemde olduğu gibi. Fakat ondan sonrasında sınavlara kayıt ayrı bir şekilde açılıyor ve sınavlara girme gibi bir zorunluluğun yok. Yani sen o dersi kredisini almak istiyorsan o sınavdan geçmiş olman gerekiyor tabii ki. Fakat sınava herhangi bir şekilde girme zorunluluğun ya da hani o sınavdan son iki üç gün kala hani o sınava girmek istemiyorum deyip sınavdan kendini kaydını geri aldırabiliyorsun. Sonraki semester bir daha girebilirsin. Ve aynı zamanda bir şey sınırlaması da yok. Yani sen istersen ilk iki sene boyunca hiçbir sınava girmeyip sonraki semesterlerde tüm sınavlara kayıt yaptırıp hepsini geçersen mantık olarak okuldan mezun olmuş oluyorsun. Yani çok bir dönem ve sınav kredi sistemiyle çok işlemiyor. Senin birazcık daha öğrencinin kendi tercihine bırakıyor sınavlara nasıl girmek istediğini. Bu da hani hem benim için bir artı oldu aslında. Çünkü diğer şehirlerde duyduğuma göre işte hem atılma mevzuları hem hani birazcık daha o kişinin üzerindeki baskıdan dolayı kendi üniversite hayatını ne kadar uzunlukta veya nasıl bir sistemde ilerlemesi gerektiğini sen birazcık belirliyorsun. Onun dışında tabii ki atılma durumu oluşuyor bizim okulda da ama o da ders bazında ilerliyor. O da şöyle, eğer bir dersten üç defa kalırsan sonunda bir sözlüğe giriyorsun. Bu sözlüğe girdikten sonra o sözlüğü de geçemezsen o bölümden atılıyorsun otomatik olarak. Ama genellikle buradaki çoğu öğrencinin yaptığı strateji genelde eğer o derse kendini çok hazır hissetmiyorsa sınavdan önce, üç gün önceye kadar kendin sınavdan kaydını çekebiliyorsun. Çekince de hani o zaman hakkın yenmemiş oluyor. Bu sebeple de geçemediği bir durumda ya da yapamadığı bir durumda da yapamayacağını düşündüğü bir durumda o hakkını riske atmak yerine Diyor ki hani ben bir sene daha hazırlanayım ya da bir sonraki sömestr gireyim ki hani hakkım yenmesin ya da okuldan atılma riskine düşmeyeyim. İlk üç sömestrde şöyle bir olay da var. Freiversuch dediğimiz bir şey var. Onda da şöyle, sen üç tane dersin hakkını o sınavdan geçemediysen o hakkı sildirebiliyorsun. Yani mesela ben bir sınava girdim, o sınavdan yapamadım. O ilk hakkımı kaybettiğim anlamına geliyor. Ama Freiversuch hakkımı kullanırsam bir tanesini, o derse yine hani sanki hiç sınava girmemişim gibi yapamasam da o şey hakkım hala elimde kalmış oluyor. Böyle bir öğrencilere rahatlık sağladılar. Aynı zamanda daha çok bizim bölüme daha özel bir olay. Bölümlerde bonus puan sistemi var. Bu bonus puan sisteminde de genelde girildiğinde diğer bölümlerde sadece o sınavdan geçtiğin takdirde aldığın notu yükseltmek üzerine kurulu. Ama bizim bölümde yani özellikle sadece geçen dönem sadece bir derste yoktu ama şu an tüm dört derste de var. Şu şekilde işliyor. E, girdiğin dersin yani hem bazıları ödevle bazıları sınav sistemiyle ilerliyor. Aldığın zaman bonus puanları, bu bonus puanlar senin sınavdan aynı zamanda geçme yardımında da bulunuyor. Yani sen bir sınavdan iki puanla kaldığın zaman eğer ekstra bir bonusun ya da sınavdan yüksek bir o deneme sınavlarından yüksek puan aldıysan bunlar seni sınavda bir dersi geçmen için yardımcı olabiliyor. E bu da çoğu kişi için, yani sınavların özellikle Almanya'da zor olduğu bir senaryoda çoğu öğrenci için yardım eder, hatta hani hem de çok daha rahat ilerlemesine sebep oluyor. Tabii bu psikoloji birazcık daha aslında öğrenciyi düzenli çalışmaya da itiyor. Çünkü herkes sınavların zor olduğunu bildiği için genelde çoğu kişi diyor ki yani sınavda zorlanacağım, zaten sınav zor geçecek. O yüzden en azından hani haftalık ödevler, işte bunlar bazıları sınav sisteminde de ilerliyor, bazıları haftalık ödev teslimi şeklinde de ilerliyor. En azından bu ödevleri yapayım, en azından sınava gireyim, hani bir sınav sistemini göreyim, hem de hani olur da işte az puanla kalırsam hani en azından bana bir yardımcı olacak bir artı dokunsun diye çoğu öğrenci aslında düzenli çalışmaya da itiyor. Bende de birazcık daha böyle oldu. Yani ben ilk semester'da bunları kaçırmayayım, hani olabildiğince puan toplayabileyim dedikçe aslında fark ettim ki düzenli bir çalışma sistemi oluşmaya başladı. Bu düzenli çalışma sistemi oturunca da bu sefer hani her örnek sınava girdiğimde aslında fark ettim ki hani her hafta o dersin sınavını ve ödevini yapmaya çalıştığım için o dersi düzenli çalışıp aslında hani çok da bonus puana ihtiyacım olmadığını, zaten hani bu sayede derse çalıştığım için sınavda girdiğimde hem bonus puanım olması hem de bu kadar şey yapmam beni ilk, ilk semester'da okurken hiç zorlamadı o açıdan. O yüzden de genellikle hep notlarımda başarılı bir şekilde notlarla sonuçlandı. O yüzden hiç kalma stresidir ya da hani hakkım gidecek mi gibi sorunlarla da ben kendi açımdan çok yüzleşmedim. Şeyi çok temiz değil. Gölü çok temiz değil. O yüzden çok fazla insan girdiğini ya da şey yaptığını görmedim. O yüzden genelde insanlar kenarlarında oturup daha çok rahatlamak için bu tarafa geliyorlar. Şu banklarda özellikle gelip çok fazla insan oturup kitap okuyor. Sadece bir arkadaşla sohbet ediyor. Öylesine rahatlamaya gelen çok fazla insan var buraya.
Ben bu bölüme girdiğimde yani çoğu kişinin çok uzun, yani özellikle Türk öğrencilerinin çoğunun hani bitirme sürelerini çok yüksek görüyordum. Normalde okulun senden beklediği mesela bu bölüm ya da diğer bölümler için de geçerli. İşte altı ya da işte yedi sömestrken normal bitirme süresi on on ikilere kadar uzuyor ortalaması yani bu. Bu da aslında beni birazcık şey açıdan korkutmuştu. Sınavların zorluğu, işte öğrencilerin yapamıyor olması ya da çok uzun süreler devam ediyor olması birazcık beni bu konuda ilk girerken zorluğu açısından korkutmuştu ama birazcık da insanlarda şöyle bir psikoloji var. Yani atılma korkusu olmadığı zaman insanlarda, insanlar bir şekilde yaparız. Yani ilk sömestr bir alışalım. Hani işte sonraki sömestr gireriz sınavlara. İşte zaten yapamayacağız sınavdan, hani kaydımızı çekelim. Hani çok insanlar o riski ya da hani o sorumluluğu almaktansa birazcık daha rahat takılmak istiyorlar. Yani bu, bu da insanları hani belli bir noktada işte belki senede bir iki sınav verip daha hani öğretim düzeyini uzatmalarına sebep oluyordu. Ama işte bu birazcık daha öğrencinin nasıl bir üniversite hayatı yaşamak istediğine göre şey değişiyor. Yani ben hep ilk şey düşünüyordum. Hani her şeye gitmem lazım, her şeyi yapmam gerekiyor ki hani, hani çok uzamasın falan diye. Ama aslında birazcık senin elinde nasıl ilerlemek istediğin. O yüzden mesela ben ilk sömestrda çok fazla okul etkinliklerine katılmadım ama mesela bu sömestrda birazcık daha hani onlara kendim için yer açabileceğimi düşündüm. Hani en azından kendi süremi ona göre ay- ayarlayabileceğimi. Bölüm zaten son semester'ında daha bir hani ayrılma kısmına giriyor. Hani daha hangi alanda uzmanlaşmak istediğin ya da hangi alanda çalışmak istediğine göre seçmeli derslerin oluyor. Bu derslerle de işte bazıları işte medicine kısmı, yani tıp teknik kısımları var, işte komünikasyon var, enerji var. Bu alanlara göre sen ileride aslında çalışmak istediğin alanın birazcık daha neye benzeyeceğini daha çok görmeye başlıyorsun. İlk iki sene aslında daha çok genel bir ders eğitimi veriliyor. Ondan sonrasındaki son senede birazcık daha kendi alanını seçebiliyorsun. Aynı zamanda bir staj dönemi de oluyor aynı zamanda. Onu yaptığın zaman da aslında son sene senin yapacağın meslek üzerinden bir şekillenmesi oluşuyor. O yüzden de yani ilk iki senede olabildiğince çok üniversite hayatımı birazcık daha yaşayıp son senede birazcık daha yapmak istediğim mesleğin hangi yönde şekilleneceğine daha çok karar vermeyi o zaman düşünüyorum. O yüzden birazcık daha şu an işte neler oluyor, nasıl ilerliyor falan onu daha çok keşfetmeye çalışıyorum. Ben şu an daha ilk sömestrımı okuduğum için ya ilk şimdi başka bir şehire gelme, başka bir ülkede yaşama, memleketinden ayrılma konuları olduğu için çok fazla böyle hani şunu deneyeyim, şunu da yapayım, hani şunu da göreyim şeyine girmedim. Okuldaki çok fazla öyle etkinliklere veya şeylere katılmaya çalışmadım.
Çünkü hani daha ilk senemde hani derslerimi olabildiğince vereyim, ülkeye alışayım psikolojisindeydim. O yüzden özellikle kış sömestrinin de olmasıyla beraber, hani havanın da soğumasıyla beraber genellikle çoğu vaktim okul ve şeyle geçiyordu. Yani ev okul arasında geçiyordu. İşte bu sömestrle beraber birazcık daha fazla kendimi belli hem okulun da sağladığı hem de hani kendim de yapmak istediğim şeylere vakit ayırmayı planlıyorum. Yani onun için işte okulda dil kursları var, işte spor takımları ve etkinlikleri var. İşte mesela ben bu sömestr İspanyolca dersi alıyorum. Ondan sonra aynı zamanda işte Amerikan futbolu takımının şeylerine de girdim. Ona göre yani denemek istiyorum. Birazcık daha hem havanın da tabii iyi olması ve yani daha dışarıya çıkılabilir bir ortam oluşturması. Birazcık daha okulda sosyalleşmenin de ne şekilde olduğunu merak ediyorum o açıdan. Onun dışında ama genellikle ilk sömestrımdan çoğu ayı genellikle ev okul arasında geçti. Yani sadece arkadaşlarımla dışarı çıktığımda ya da işte buradaki tanıdıklarımla sosyalleştim. Onun dışında ayrı bir hobisel bir aktivite çok yapmadım ben de. Yani şöyle, burada genelde çok fazla piknik yapmaya gelen çok insan oluyor. Yani genelde sadece işte kitabını falan alıp yanına yemek alıp gelip oturmaya, işte masa tenisi oynamak için gelenler oluyor. Basket topunu alıp gelip ikili potada maç yapanlar da oluyor. Yani o açıdan bayağı güzel bir park aslında. Genellikle bölüm ve hani üniversite genelinde Aachen bayağı fazla bir Türk öğrenci barındıran bir yer. Küçük olmasına rağmen çoğu Türk öğrenci burayı tercih ediyor. Tabii ki bunun sebebi birazcık ekonomik de bir sebep. Yani daha uygun olması. TUM'un yabancı öğrencilerden para almaya başlaması durumunda buraya çok fazla işte Avusturya Lisesi'nden olsun ya da Y K S ile gelmek isteyen çok fazla Türk öğrenci var ve çok da öyle Türk öğrenciyle tanıştım. O yüzden genelde hani bölüm çoğunluğu ya, Alm- ya tabii ki Almanlar da çok fazla var. İşte genellikle Asyalılar ve Türkler arasında ilerliyor. Ama benim genel çevrem ya bizim okuldan özellikle makine kısmına çok fazla buraya tercih olduğu için genellikle yani çevrem ya okuldan ya da Türk kişilerle daha çok çevrili. Ama tabii pratik derslerin olması ya da hani atıyorum çalışma gruplarının olması, hani ödevleri yapmak gibi falan olduğu durumda yabancı insanlarla da ortak bir şekilde buluşup ders çalışmadır ya da atıyorum bir proje yapmadır falan. Bunları okul aslında seni o açıdan bir imkan da sağlıyor. Çünkü yabancılarla burada hani çok fazla Türk bir şekilde gezdiğin zaman çok fazla on kişi bir yabancıyla tanışamayacağın gibi, yani on kişilik bir Alman grubuyla daha hani okul içinde ya da işte belli sosyal aktivitelerin içinde bulunursan aslında o açıdan yabancılarla tanışman birazcık daha rahat oluyor. Ama onun dışında benim genellikle çevrem Türklerden oluşuyor. Şehir içinde çok fazla yeşillik alan çok olmadığı için yani insanlar birazcık daha kaçmak için bu tarafa daha çok geliyorlar. Ya suyu tabii ki çok temiz değil ama yine de en azından birazcık deniz ya da böyle bir su birikintisi görmek bile insana daha rahatlatıcı geliyor.
Benim kiram, ben bir bizim okuldan bir üst dönemle beraber kalıyorum. Şehir merkezine çok yakın bir yerde kalıyorum. dört yüz on euro veriyorum. Elektrik ve ısınma ayrı olarak ödüyoruz bunu. Bizim okul yemekhanesi çok kullanılan ve cidden buradaki insanlar ve hatta başka üniversitelerden gelenler açısından da çok sevilen ve çok ekonomik bulunan bir yemekhane. Yani normalde ben işte Heidelberg'tir, Münih'tir, orada da yemekhanelere gittiğimde genellikle beş euro, yedi euro arasında bir fiyat ödemen gerekiyor yemek yemek için ve yemekler çok fazla öğrenciler tarafından beğenilmiyor. Yani çoğu kişi tercih etmiyor ama buradaki yemekhanenin klasik hem böyle birkaç tane mutfak şeyi oluyor. Daha fix bir menü çıkıyor her gün. O mesela iki seksene yiyorsun bunu. Yani fiyat olarak ve tadı da güzel. Hani çoğu başka üniversiteden gelen kişi hani hem tadının hem de fiyatının çok uygun olduğunu, bir öğrenci için de hani yemek yapmadır, hani bu şeylere çok alışamadığı için, daha yeni geldiği için öğrenciye o açıdan çok yardımcı oluyor. Ve aynı zamanda bu yemekleri alıp mesela evde de yiyebiliyorsun. Hani o açıdan eve yemek götürme olayı da olduğu için iki seksen baktığın zaman yani beş küsür euroya bir günlük yemeğini çıkartabiliyorsun. Yani bu da öğrenci için çok ekonomik bir duruma geliyor. Küçük bir şehir olduğu için genellikle hani ve üniversite öğrencilerini kapladığı için bu şehir, çoğu fiyatlar daha hani mesela Münih'teki bir çalışan bir insana odaklı ayarlanmasındansa burada bir öğrenciye göre bir fiyat ayarlanıyor. O yüzden öğrencinin hani parasını ve şeyini düşünerek de bir fiyatlandırma yapılıyor. Yani burada mesela çok uçuk rakamlarda bir para harcayamıyorsun. Yani daha ekonomik şeyde oluyor. Münih'te tabii bu biraz daha katmanlı şekilde ilerliyor. Bütçe dostu bir şehir diyebilirim hani burası için. Hem konaklama açısından olsun, hem yemekhane ya da işte diğer harcamaları için genellikle öğrencinin seveceği veya bir öğrenciyi mutlu edecek şekilde ilerliyor buradaki ekonomi. Alman lisesine ilk gittiğimde de Aachen'ı düşünen biri varsa ya da hani aklında Aachen seçeneği düşünüyorsa buradaki devlet yurtlarına başvurmalarını söyledim. Onun sebebi de normalde çoğu devlet yurdu senin o okuldan kabul almanı bekliyor. O kabulünü aldıktan sonra başvuru yapabiliyorsun ya da öğrenci olduktan sonra. Buradaki sistem ise öyle işlemiyor. Yani burada sen diyelim ki onuncu sınıftasın ve Almanya'da Aachen'a gelmeyi düşünüyorsun. İnternet sitelerinden yurtlara bakıp hani hangi yurtların iyi olduğunu ya da kaç kişilik kalmak istediğini, işte dört kişilik yurtlar var, daha büyük yurtlar var, işte iki kişilik, tek kişilik gibi odalar falan var. Onlara bakıp ya da konumlarına bakıp onlara kayıt yaptırabiliyorsun ve bunları her ay yenileyerek burada öğrenci olmasan bile o kaydını ilerletebiliyorsun. Ve yurtlarda çok sıra var genel olarak. Çok fazla insan, yani yabancı öğrenci ve öğrenci nüfusu fazla olduğu için buranın yurtlar birazcık yetersiz kalıyor. Devletteki yurtlar işte tek kişilik odalar iki yüz ile dört yüz arası oluyor genelde, dört yüz falan oluyor tek kişilikler. Daha hani ikili paylaşımlar iki yüz küsür falan oluyor. Yani o açıdan da çok uygun, yani her şey dahil baktığında bir öğrenciyi hani rahatlıkla ödeyebileceği bir fiyat. Kabul gerektirmediği için ve hani yurtlar genellikle çıkması, eğer hani tek kişilik bir oda düşünülüyorsa iki seneyi kadar bulabilme ihtimaline göre, eğer biri siz gelmeden önce bir sene veya hani iki sene önce buraya ya yurtlara başvurursa geldiği sene en azından nerede kalacağım, kalabilecek bir yer bulabilecek miyim hem olayını düşünmez hem de aynı zamanda yüksek ev kiraları ya da özel yurtlara çok bağımlı kalmayabilir. O açıdan bir, buraya gelmeyi düşünen birinin kesinlikle bence yapması gereken ilk şey devlet yurtlarını araştırıp onlara başvurmasını öneririm. Burada oturum alma randevuları Münih'e göre birazcık daha farklı işliyor diye biliyorum. Münih'te daha rahat mı oluyor bilmiyorum tam olayın nasıl ilerlediğini ama burada işte randevu sistemi ve şeyine birazcık daha yavaş işlediği için ona dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü hani oturumunun işte oturum kartı alma randevusudur, vizenin bitme süresi falan filan. Onları çok sonraya bırakma. Hani bir şekilde hallederim falan düşünmektense planlayarak ya da işte diğer insanlara sorarak ilerlemek daha mantıklı olur en azından buradaki insanların sonrasında çok zorluğa girmemesinden dolayı. Bu şehri çok fazla genellikle Türkiye'den gelmek isteyen insanlar falan düşünüyor. Ya bence birazcık daha T U M'un arkasında kalmış gibi gözüküyor. Yani herkes T U M'u daha ön planda çıkararak hani konuşuyor. Genelde Almanya'da en iyi üniversite o ya da hani bir yere gidilecekse en iyi mühendislik orada olur falan diye ama bu birazcık daha hani birazcık bizim Türkiye'deki sistemi düşünerek biraz düşündüğümüz bir şey. Çünkü hani işte bizde nasıl üniversiteler ya da teknik üniversiteler arasında kendi aralarında farklar olsa bile burada çok fazla teknik üniversite arasında bir fark yok. Yani ben mesela bu okulda mezun olanlar, master'ını yapan insanlarla da konuştum. T U M'dakilerle de konuştum. Hatta kendim karar verirken de ona göre karar verdim. Yani çoğu kişi bana dediği şey, sen üniversiteyi bitirdiğin zaman ya da master'ını bitirdiğin zaman Almanya içinde bir iş bulmayı düşünüyorsan ya da Almanya'da devam etmeyi düşünüyorsan arada o sana gelen iş başvurusunda ya da sana hani senin yaptığın iş başvurusunda adam bir kağıda baktığında aa bu Aachen'mış, bu Münih'miş, biz Münih'i tercih edelim mi genel olarak demiyor. Hani sen çünkü adamın gözünde ikiniz de elektroteknikten mezun olmuş hani ya da o alan yani aynı alanda master yapmış iki öğrenci oluyorsunuz. Yani o açıdan baktığı için ya Münih'te hem atılma koşulunu da göz, hani atılma olayını da göz önünde bulundurduğumuzda hem de hani yaşam maliyetini de baktığımızda Aachen aslında o açıdan bir öğrenci için daha çok tercih edilebilir bir yer. Ve aynı zamanda şimdi Münih'tekine göre hep Münih'e göre kıyaslıyorum ama hani en büyük böyle baktığımda hani diğer bir seçenek orası olduğu için tabii ki diğer yer, diğer üniversiteler de aynı şekilde ilerleyebilir. Onlar da uygun fiyatlı olanları da var. Ama işte mesela burada istersen hani ikinci senende çalışmaya başlayabilirsin. Yani burada çok çalışan çok fazla öğrenci var kendi alanında. Ve aynı zamanda üniversitenin de hem öğrencilere işte tutörlük olsun hem de kendi böyle enstitülerinde çalışma imkanı da veriyor. Bu da aynı zamanda bir öğrenciyi hem bitirdiği zaman o işinde kendini hem daha özgüvenli hem de aynı zamanda başvurularda daha tecrübeli bir noktaya da koyuyor. Yani öyle bir esneklik noktasının olması hani iş anlamında çoğu kişinin de daha mutlu olabileceği bir sonuca denk geliyor. Çünkü sadece lisansla mezun olduğunda çoğu iş yeri sana işte pratiğin olmadığı için ya da hani bir stajın çok bir tecrüben olmadığı için seni genelde daha stajyer konumundan şeyinden başlatıyor. Ama sen okurken çalışmayı ya da bir şeyler yapmayı düşünüyorsan o açıdan senin için hep daha artı puan, yani artı puanları toplamış oluyorsun. Ben gayet mutluyum buraya geldiğim için. Yani Münih'le ikisi arasında düşünüyordum ama burayı tercih ettiğim için gayet mutluyum. Herkesi beklerim yani.
İzlediğiniz için de teşekkürler. Doruk'a da abone olmayı unutmayın. Çok iyi içerikler paylaşıyor. Devamı da gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden takipte kalın.